Merhaba arkadaşlar, ben Araz. Bugün sizlerle beraber anahtarına drag yarışı çekiyoruz ve yanımda ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Emirhan abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün yine herkes birbirinden eğlenceli videolar çekiyoruz.
Kanka sen bir daha konuşma ya.
Harbiden ya Emirhan.
<laughs> Arkadaşlar bugün Drag yarışının yeni bölümündeyiz. Çok güzel video olacağını umuyorum. Birbirimizle çok yani çekişmeli yarışacağız. Anahtarını yapacağız. Bu arada altını çizerek söyleyeyim. Kaybeden anahtarını veriyor. İlk başta arkadaşlar sıralamanı söylüyorum. Umut'la ben yarışıyorum. Umut'la Araz, Emirhan'la Kaan, Halit'le Ali. İlk yarış Halit'le Ali olacak. Ondan sonra Umut'la ben, en sonuncu da Emirhan'la Kaan. Eğer bunlardan kim kazanırsa kazananlar yarışıyor. Finale kalıyor. Kaybedenlerse diskalifiye, arabalarında anahtarını veriyor. Okey.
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 Şimdi arkadaşlar bir gelin arabalarınıza bineyim. İlk başta Supra'yla sen misin?
Ali.
Eli.
Tamam hadi bakalım. Girin bakalım yarışa. Bakalım kim kazanacak.
Supra vs Eli.
Oy, o çekişmeli.
Eli alacak gibi Dodge.
Da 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 da.
Dodge alır.
It is Supra. Oğlum Supra sapladı lan.
Dodge geliyor, Dodge geliyor, Dodge
Aa, Doç.
Doç geliyor.
geliyor. Dodge geliyor.
Aha Doç.
Doç geliyor.
Dodge geliyor.
Oğlum Doç geçti mi?
Geçti. Geçti mi? Geçti galiba.
Geçti. Geçti geçti geçti. Uy. Helal lan.
Dodge.
Ve arkadaşlar bu yarışı Ali kazandı. Halit kaybetti ve Halit Supra'sını Ali'ye veriyor, yani anahtarına veriyor arkadaşlar.
Oğlum son 10 saniye kazandılar.
Aga be.
Dodge ne yaptın?
Bu yarışın kazanı Ali. Ali kazananlar tarafa geçsin şimdi. Umut'la ben yarışacağım. Ya eleneceğim ya kazanacağım bakalım. Gel bakalım Umut'cum yanıma.
Dım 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 dım
Oğlum bunu alırım lan ben.
dım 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 dım.
Arkadaşlar sizce kim alır? Sizce kim alır?
Ben Araz'ın yanına binmek istiyorum.
Bence Araz alır be.
Ben alırsın.
Tabii kardeş, bunun araba Mercedes lan. Oğlum ne oldu? Baga girdi, baga girdi. Bekle, baga girdi, bekle.
Baga girdi bu arada. Baga girdi.
Onun arabası kötü kalkıyor bu arada. Senin araba daha iyi.
Baga girdi kanka, alo bekle Umut, alo bekle. <laughs> Umut galiba kendini yarışta zannediyor. <laughs>
Onun arabası kötü kalkıyor. Sen alırsın.
Onun arabası var, güzel mi güzel. Gel gel arkadaşlar binin binin, bin baba bin. Bin baba.
Bindim. Hadi.
Da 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 da. Hayırdır kardeş, bu araba Mercedes.
Oğlum.
Oğlum benzin bitti. Benzin bitti. Benzin bitti. Benzin bitti. Benzin bitti. Sayılmaz, benzin bitti.
Tamam, sakin ol, sakin ol, geride ol.
Yetişemez Araz, yetişemez. Ulan yetişmedi.
Sakin ol, geride ol.
Yetişemem.
Oğlum adam hiç gelemedi ki, benzinim bitti.
Yetişemedi.
Sen nasıl geçemedin oğlum beni ya?
Harbiden ya.
Ve sırada Kaan'la Emirhan yarışıyor arkadaşlar.
Ve Kaan'la Emirhan bekleyin kanka, geleyim ben de bakacağım. Bekle. Kazanırsa şu anda Ali ile Aras kazandı arkadaşlar. Halit'le Umut kaybetti. Diskalifiye oldu yani. Şimdi ben kazananlar tarafa geçeyim de kardeşim. Halit'ciğim sen niye kazananlar taraftasın? Kaybedenler parking tarafa.
Kazandım.
Hadi hadi kardeşim hadi. Bekle kanka, beni de
Gel Araz abi, bin
Ben
bekleyin.
arabaya.
kazandım. Yanlış geldim buraya.
Aynen. Hadi bakalım bindim, let's go, basın bakalım.
Bindin mi?
Hadi bakalım.
Oğlum bak GTR'lı kaybederse o arabayı alamazsam ağlarım. <laughs> Kazan. Hadi GTR oğlum. GTR ne yaptı lan öyle?
Hocam sana mutluluklar diliyorum.
Hocam GTR drift taktiği yapmış hocam.
Ağlama ağlama kanka.
Gram da yapmadım bu arada kanka.
<laughs> Yapmadı yapmadı.
Benim bütün arabalarım karıyor. Benim bütün arabalarımın gearbox'ı aynı. Diğer arabalarla da yarışalım.
Araz abi adam 350 ile geçmiş.
Kanka benim Golf 420 ile geçiyor buradan.
F-16 mı bu?
Sen konuş.
1695 HP ise kanka geçer yani. Araba hızlıdır.
Yani kardeşim.
Niye geçmedi?
Şimdi kankam kim kaldı? Gel GTR yanımıza gel. Yanımıza gel.
Eyvallah hocam.
Adam F-16 gibi geçti gitti ya.
Geliyorum. Kardeş geleceğim.
Aras sen net buna yenilirsin.
Kankam ilk başta kankam ben bir Halit'le yarışayım. Tamam mı?
Bana niye?
Araz abi
Kim kazanırsa.
Finale kaldı.
O Halit de neymiş oğlum, Ali ile yanlış söyledim. Ali ya koparır ya da ben koparırım. Bakalım Ali'cim. Gel bakalım lan.
aklındakiyle yaşar, kalbindekiyle ölürsün.
Gel bakalım.
Aklındakiyle yaşar, kalbindekiyle ölürsün.
Ali seni ağlatacağım Ali. Hazır mısın? Şimdi iyi seyret Ali.
Bekleyen bugün ağlayacak Aras.
Aynen.
Doç alır, doç alır, doç alır, doç alır.
<laughs> Aynen. Kim kazanır arkadaşlar? Sizce kim kazanır?
Doç alır, doç alır, doç alır.
Kanka bu arada AMG alabilir. AMG alabilir.
Alır tabi oğlum, hayırdır, hadi bakalım.
Kanka AMG'de gearbox varsa alır.
Doç alır.
Ratatatatatan. Hadi hadi. <laughs>
AMG aldı.
Doç bas, doç.
Öndeyim. Öndeyim.
Aha AMG aldı.
Öndeyim.
Doç hayallerim öldü, doç.
Sapladım.
Aldı.
Doç hayallerim öldü, doç.
Sapladım. Arkadaşlar bir sessiz.
Aga be.
Doç.
Sessiz. Sessiz. Ali'ciğim atıp tutuyordun, ne oldu?
Doç hayallerim öldü, doç.
Aga be.
Doç.
Oğlum 925 bin altı.
Doç hayallerim öldü, doç.
Aynen aynen. Sat bakayım lan. Sus lan, yat aşağı. <laughs>
Doç hayallerim öldü, doç. Hayallerim öldü.
Hocam final.
Ve arkadaşlar final yarışı. Kaan'la ben yarışıyorum.
Arkadaşlar bu El Clasico'dur. Ben Real Madrid'im. Çünkü kazanacağım.
Arkadaşlar zaten biliyoruz, kaybetmek de var, kazanmak da var işin sonunda. Bunu bilerek yarışıyorum.
Doç, Doç hayallerim öldü, Doç hayallerim öldü.
Ve arkadaşlar yavaştan
Dur.
Aga be.
piste doğru geçelim. Hazır mısın GTR'cim?
Ben o arabayı almak istiyorum. Hadi.
GTR kaybedeceksin.
Gel bakalım.
Hadi oğlum.
GTR kaybedeceksin GTR.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, baga girdi, baga girdi. Bekle bekle bekle.
Oo to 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 to.
Baga girdi. Alo Kaan, baga girdi yeniden.
Ben hiç drag yarışında Araz abiyle yarışamadım ya.
Çünkü benim işte o nasıl den.
<laughs> Afiyet olsun paşam.
Hadi bakalım, let's go.
Let's go.
Kazandım, kazanıyorum, kazanıyorum.
<laughs>
Oo. Lan o ne?
<laughs> Gel gel, yeniden bug'a girdi, gel gel.
Oğlum adam üstünden.
Oğlum niye bug'a giriyor? Galiba bunda bir sıkıntı var bunun arabasında. Galiba hız değil lan bu.
Evet ya. Beni yendi. Hileli bu, hileli.
Emirhan, Emirhan öyle yap ki kanka ben kazanayım.
Hileli bu.
Öyle diskalifiye et, diskalifiye. Tamam, oğlum bu ne Emirhan, o nasıl geçti lan seni?
Hile bu, hile.
Hile lan bu.
Hile bu ya. Görmüyor musun? Giderken altından şey çıkartıyor. 350 ile nasıl bitiriyor ya?
Aynen ya, bu nasıl bir şey oğlum?
Hile hile.
Hile lan, buna baksana kanka, onun kalkışına bak, öyle bir şey mi var?
Baksana hile, baksana ya.
Oğlum hile gibi gidiyor arkadaşlar, bu olmaz, bu sayılmaz.
Oğlum ben kazandım, ben kazandım ben.
Arkasında tampon yok zaten, üstünde şey yok guardiyanlı.
Aynen aynen, o Kaan'cım yok kanka, sen diskalifiye oluyorsun yani, mecbur arabanı bana vermen gerekiyor.
Evet evet. Bana satmalı ya. Ben yenildim çünkü.
Yo sana değil oğlum, bana satma.
Araz abi. Araz abi.
<laughs>
Ben Kaan'a yenildim ya. Yani Kaan da elendi. Şimdi ben otomatikman finale çıkıyorum. Gel senle ben yarışıyorum.
Yok oğlum ben kazanıyorum. Kaan kim kazanıyor Kaan?
Senle ben final yapıyoruz değil mi Kaan?
Efendim?
Kaan, Araz abiyle ben final yapıyoruz değil mi?
Ben kazandım ki.
Oğlum öyle yok kanka, nasıl kazandın sen?
Sen elendin.
Sen elendin kanka.
Niye? Neden?
Çünkü senin araban kanka çok hızlı, 350 ne oğlum, öyle şey olmaz.
Hilesin. O yüzden Araz abiyle ben yapmalıyım.
Ama abi bana demedi ki GTR ya. Oo. O zaman benim satmamam gerek.
Kanka olmaz. Zaten arkasında
Araz
Yasaklı araba.
tampon falan da yok kanka, yani ben o arabadan şüpheliyim, o yüzden bana satman gerekiyor kanka, direkt diskalifiyesin, ne yapalım.
abiyle benim yarışmam gerek.
O zaman başka arabayla getireyim, onunla yarışayım.
Yok, senle ben yarışmam lazım.
Yok kanka artık bununla yarıştım baştan beri, ne yazık ki onu artık bana vermen gerekiyor.
Araz abi senin benimle yarışman lazım.
Aa, olmaz ama.
Kaan beni yendiği için Kaan elendi, şimdi finale çıkıyorum ben.
Yok Emirhan öyle şey yok. Emirhan bana sat.
Evet evet.
Yok Kaan bir arabayı bana satsın, sen sonra finale çıkarsın.
Ben finale çıkıyorum.
Kaan sat bakayım kanka.
Ama Araz abi bir şey diyeceğim. O zaman arabadan şüphelendin ya, Emirhan niye kaybetti? O zaman Emirhan'a vermem gerekiyordu.
Kaan yok yok kanka, ben şimdi şu anda Emirhan itiraz edebilirdi, etmedi kanka, ben ama ediyorum o zaman.
Evet doğru söylüyor adam. Ettim, nasıl etmedim, nasıl
Etti ama
Yo yo ben duymadım, ben
etmedim?
etti.
duymadım, ben duymadım. Kaan
Kaan, sen hariç herkes duydu.
bana satman lazım.
Kaan sat bana ya. Niye araba?
<laughs> Yok yok oğlum öyle bir şey yok yok.
Tamam.
Yok yok hayır ya.
Yok oğlum öyle bir şey yok. <laughs> Kanka arkadaşlar haksızlık yapıyorum. Benim yarışımda Emirhan istiyor.
Hadi ya hadi sat sat sat.
Öyle şey mi var?
O zaman bir dakika.
Ha, arkadaşlar belki arkadaşlarımız desin. Halit sizce Ali sence kime satmalı?
Dur, adaleti sağlamak için ikiniz de yarış yapın.
Bana, Aras, bana da.
Bence ikiniz de
Emirhan'a satmalı.
Bana sat, bana.
yarış yapın.
Evet Kaan doğru söylüyor. İkimiz de yarışmalıyız.
Tamam yarışalım. Kim kazanırsa alıyor, tamam mı?
Tamam
Tamam,
Gel.
tamam.
alıyor. Hadi bakalım.
Gel.
Attım istek gel.
Hadi bakalım.
Yanımda mısın? Şu anda görünmüyorsun da. Oğlum.
Ya biraz arkadaşlar biraz ağlattığım için
Araz.
Vurdu bu.
böyle olaylar olabiliyor.
Oy Araz, Araz aldı Araz.
Hadi. Hadi.
Araz aldı.
Aha Emirhan aldı arabayı.
Hadi. Oğlum ne oldu? Bug'a girdi galiba.
<laughs> Bak bak bak.
Bug'a girdi kanka, oyun bug'a girdi. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Yeniden yeniden.
Kanka baga girdi. Emirhan siyah renk. Emirhan siyah renk. Baga girdi.
Aynen.
Tamam o zaman. Ben finişte bekliyorum.
Hadi Araz abi, bayanlar önden.
Oğlum hadi lan. Geç öne lan.
Senin taktik yapmayacağını ben nereden bilebilirim?
Ben de senin yapacağını nereden bilebilirim?
Oradan bilebilirsin.
Finişte bekliyoruz hocam biz.
Tamam.
Bir yanımda da bir kişi var.
Taktik yaptı, taktik yaptı.
Yo yo, öyle bir şey yok ki, ben öyle bir şey yapmadım ki.
Oo.
Yapsam bile saplarız.
Hadi ya gelsenize.
Hadi hadi.
Oğlum.
Sü.
Aha kazandı Emirhan.
Aha.
Yok kanka, saymam, öyle bir şey yok. Araba benim oğlum.
Oğlum ben de Aras kazandı.
Yok yok. Yok kanka, ben kanka öyle yarışla falan olmaz bu işler kanka. Yalan hepsi kanka. Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok kanka.
Arkadaşlar görüyorsunuz ağlıyor.
Ben kazandım aslında kanka. Orada ben kazanmıştım işte kanka. O diskalifiye olması lazım.
Arkadaşlar görüyorsunuz ağlıyor.
O zaman bence arabayı vermemem gerekiyor çünkü verirsem kavga çıkacak hocam.
Kaan, Kaan, Araz abi arabayı sen al ama kazanan ben olayım.
Bir kişi
Tamam tamam olur. <laughs>
Tamam, tamam.
adama öyle bir teklif var ki hiçbir şekilde şansımı bırakmadım ya.
Kazandım ben.
Özür.
Arkadaşlar her zaman akıllı olacaksın kardeş.
Neyse.
Tamam, ben kazandım ama.
Ben başta da zaten söylemiştim, bu arabayı ben hediye olarak getirmiştim.
Sapladı, sapladı.
Ben şöyle bir fiyatı satmak istiyorum.
Ha,
Bu fiyatı <laughs> bu arabaya bu fiyatı lazım.
31 arkadaşlar. Ama kankam yani bunu alırsam ama haksızlık olur gibime geliyor ya.
Haksızlık oldu zaten abi bak Araz abi orada.
Yok o arkadaşlar, haksızlık oldu mu?
Oldu.
Oldu bu arada çok net.
Olmadı.
Çünkü bak şimdi bu arabayı Emirhan da istiyor, sen de istiyorsun ama ikiniz de kazanamadınız.
O zaman kanka yani şöyle söyleyeyim kanka, o zaman direkt kankam şöyle bir olay oluyor. Sen Emirhan'ı yendin, ben de seninle yarıştım, seni kaybettim kanka. Ben sana arabayı satıyorum ama kanka yani ama kanka bu gerçekten bu şeye aykırı, ama senin arabanda kanka yani çok hızlı. 350 çok hızlı.
Ama bak ben diğer arabalarımı da getireyim aynı.
Aras değiş. Aras satacak.
Benim bütün arabalarımda aynı gearbox var.
Tamam kanka, o zaman ben sana satayım kanka.
Aras satacak.
Gerçekten haksızlık olmasın, ben sana satıyorum kanka.
Kaan sen de arabanı bana sat.
Yok öyle şey yok, öyle şey yok, sana satmıyor, öyle şey yok.
Ya Araz abi video sonunda kırışırız işte sana ne?
Emirhan.
Oğlum bir yürü git. Allah'ım ya. Ve arkadaşlar arabamı sattım, haksızlık olmasın.
Emirhan.
O beni yendi. Ama bir dahakine kanka böyle araba getirmiyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam arkadaş.
Gearbox'larını sileceğim, alacağım arabaların çünkü böyle olmuyor.
Tamam. Sıkıntı yok aynen. Ve arkadaşlar videomuz da burada sona ermiştir arkadaşlar. Her şey haklı oldu değil mi arkadaşlar? Şu anda sorun yok değil mi?
Evet. Şu an hiçbir sorun yok.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hepinize Allah'a emanet.
İyi günler, iyi oyunlar. İyi oyunlar ne alaka? Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no.